Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün sizlerle bir anlatarak oynuyoruz videosunda karşısındayım. Rakibimiz G3 sürdü. G3'e arkadaşlar H5'e karşılık vereceğiz. Fikrimiz H4 yapıp burada bir alanla H3 sürüp devamında rakibe baskı yaratmak arkadaşlar. D5 sürdük, at C6 ve bu pozisyonda diğer atımızı çıkmadan E5 sürelim, biz merkeze alalım arkadaşlar. Sonra file E6, devam, hatta F6 yapalım mı? F6 yapalım bir tane arkadaşlar. Burada rakibi mat yapmaya çalışacağız arkadaşlar. File 6, vezir D7, uzun rok, H4, file H3. Filler değişilecek, HG3, vezir H3 gelmeye çalışacağız. Tabii ki rakip bunlara izin vermeyebilir arkadaşlar. Fil E6 oynayalım. Şimdi rakibin burada bizim merkezimizi bir an önce merkezimizi saldırması lazım. Bu hamle de olur. C4'e ancak burada D4 sürebilirim. Merkezi kapalı tutmaya çalışıyorum. Bu hattan sıkıntı yaşamayayım. İleride rakip yiyip sonrasında A3, B4, fil B2, kale C1 gibi hem B5 ile atak yapabilir hem kale C7 uzun rok şahın C8'e geleceğini düşünürsem arkadaşlar o anlamda birazcık riskli olabilirdi. Bizim için biz merkezi, bakın arkadaşlar satrançta merkezi kapatıp kanat atağı yapacağınız zaman merkezi kapalı tutmanız lazım ki merkezden rakip oyunu açıp bir an önce size saldırı yapmasın. Şimdi rakip vezir C2 oynadı. Vezir D7 oynayalım. A3 oynaması lazım kesinlikle burada. Bu hamleyi kesinlikle yapması lazım. Çünkü hem E3 hamlesine izin verecek bu hamle. Şu an çok mümkün. Evet. A3 hamlesi yapıyor hem de B4 sürmek istiyor. Şimdi ben burada rok yapabilirim. Ya da G5 ile atağıma devam edebilirim arkadaşlar. Ya da file oynayabiliriz. A5 de sürebiliriz ama A5'e E3'ten dolayı çok tercih etmek istemiyorum dürüst olmak gerekirse. Uzun rok yapabiliriz. Düşünüyorum arkadaşlar. Şu an ne oynayalım diye. G5 sürelim arkadaşlar. G5 H4 atağımıza devam ediyoruz. B4 H4 oynayalım. B5 sürdü rakip. Şimdi at E7 oynayıp atı G6'ya atabiliriz. At E7 oynayalım. Bakalım rakip ne oynayacak. E3 oynarsa bir tane yiyeceğim çünkü FG3'ten sonra bu tarz varyantlarda piyon boşta kalıyor. Aslında direkt yiyip HG3 de oynayabiliriz. Bakacağız duruma göre. Ama sanki bir tane yemek mantıklı duruyor. At E4 geldi rakip. At C5 arkadaşlar oynamak istiyor. Şimdi bu atı ben buradan çekeyim. At G6 oynayayım. Hem şah kanadındaki ataklara bu at destek olacak. Hem de at C5, fil C5 karesi, fil C5 karesini kontrol ettiğinden dolayı rakibin tehdidini de ortadan kaldırmış olduk.
Şimdi H çarpı G3 alıp fil H3 oynayabiliriz. Direkt fil H3 gidebiliriz. Uzun rok yapabiliriz. Fikirlerimiz bunlar. Rakibin de C5 oynaması lazım derken rakip dayanamayıp taş fedası yapıyor. At çarpı G5. Şimdi H çarpı G3 alırsak at E6 alacak. Mantıklı değil. Bunu biz alalım arkadaşlar. Bu taş fedasını kabul ediyoruz. At çarpı G5'ten sonra rakip fil B7 de almak istiyor. Şimdi H çarpı G3 oynayabiliriz. Uzun rok yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Evet, şu an yani rakip fil B7 ve devamında fil C6 gelmek isteyecek. O yüzden burada uzun rok mantıklı duruyor arkadaşlar. Uzun rok yapalım. At E6 vezir E6'dan sonra taş önde kalmış olacağız. Ancak rakibin hala ciddi atakları var. C5 C6 mesela ciddi bir atak gibi gözüküyor. Ben C5 oynardım derdim. Abi keşke söylemeseydim. Rakip oynadı söyler söylemez. Evet. Bunu yesek mi bir tur? Yiyelim mi? Ne yapalım? Bunu bir tur yiyelim. Bakalım rakip neyle yiyor? F ile yedi. Tamam. Hatta açtık. Şimdi fil D5 oynayabiliriz. C6 oynayacak rakip. Fil D5 oynayalım arkadaşlar. Daha deminki varyantta bu arada fil D5 oynayamıyorduk fil H3'ten dolayı, onu da söyleyeyim. Rakip C6 oynadı beklenildiği gibi. Buraya dokunmamam lazım benim. Vezir G4 güzel gözüküyor. Aa, fil boşta kalıyor. Oo, bir saniye bir saniye arkadaşlar. Burada bir tık hata yaptık. Böyle oynayalım o zaman. Rakip bize çatal atacak. Bir dakika, oyun burada birazcık kızıştı. Birazcık hesaplayalım. Vezir E8 de güzel hamle bu arada. Fil D5, kale D5. Vurdu. Şah B8, kale F8'ler var mı orada? At E6'lar. At E6 gelecek. Ver fili, ver fil D6 oynayabiliriz. Çok sıkışık sık karıştı pozisyon. Vezir D6. Aldı, vezirle yedik. At F7. Evet, bu hamle daha sanki güvenli bir hamle arkadaşlar. Bunu yapmak istiyorum ben. Bunu yapalım. Şah B8 oynadık tabii ki. Oraları açmayalım. At E4. Rakip bu hamlenin kötü olması lazım arkadaşlar. Çünkü rakip bayağı bir vakit kaybediyor bu hamle yüzünden. Tamam, şimdi veziri D7'ye çekebiliriz. Daha agresif bir kare. B6'ya çekebiliriz. Sürem azaldığı için hemen hamle yapacağım. Hem bu fili koruyalım hem buraları koruyalım. Bu arada fili koruyormuşum ben. Unuttum. G6'daki atla. G5 oynadı rakip. Hemen file 7 oynayalım. At. Oo, at C5'lere izin verdik. Ama sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tık file 4 alma vakti gelmiş burada sanki. Bir ara alabilirsek. At C5 yaptı rakip. Bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Bunu yiyelim. Vezir çarpı C5 aldı rakip. Şimdi at G E7 oynasak, fil D5 alsa, vezirle alsak fil E7. Bayağı karışık bir pozisyon. Kaç bir kale H2. Bunu da yiyebiliriz ya. Bunu yiyelim bir tur arkadaşlar sanki. Bu hamle daha güzel. Fil çarpı G2 aldık.
Oo, bu arada şah G2, vezir H3 şah var. Şah F2, vezir H2 var. Sonrasında şah E1'e vezir G3, vezir G5 fili alabiliriz. Şah G2, vezir H3, şah F2 aldık. Şah F3 gitse orada bence oyunu vezir H5 ile kazanıyoruz. Çok güzel. Vezir H5 şah çekip fili alıyoruz. Rakip bayağı sıkıntılı pozisyonda şu an. Ve fil D8 alsaydı fil F1 alacaktım. Vezir H3 şah. Vezir H2'yi premove'layabiliriz ama premove'lamayacağım arkadaşlar sizin oyun zevkiniz için. Şah F2, vezir F5'e fil F4 var arkadaşlar, alamıyorum. Şah şey yapıyor. Vezir H2 piyonu aldım. Şah E1'e giderse G3'ten hop alacağım bunu. F3'e gitseydi H5'ten şah çekip alacaktım. Şah D1. Vezir çarpı G5. Kale C1 oynayıp belki buraya saldırmayı deneyebilir. Son bir şans. Ama vezir E7 ile hemen savunacağım orayı da arkadaşlar. Böyle bir tercih yaptı. Buna hemen at G7 ile bloklayalım arkadaşlar. Kale C1'e kale H1 gibi bir hamle var. Buradan evet rakip kaçmaya başladı <laughs> gördüğünüz gibi. Kale ne oynayalım? Bir saniye düşünelim burada. Kale H2 oynayalım. Saldırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kale C1 oynayıp kaçmaya çalışabilir ama kale D ile, kale D7 ile tutacağım arkadaşlar orayı da. Peki yiyelim bunu. C1 oynayabilir. Kale D7 ile tutacağım. Mat olmuyorum değil mi aşağıdan? Tüm kareler tutulu. Gayet güzel C7'yi savunduk. Vezir D2 inmek istiyoruz bir sonraki hamlede. B6'lara A çarpı B6 alacağım. Sıkıntı yok. Kale F1 oynadı rakip. Şimdi bu pozisyonda rakip bizi mat etmek istiyor mu? Vezir D2 insek şah B7 mat olmuyoruz. Aldık. Kale F8 şah B7 mat göremiyorum ben. İniyorum vezir D2 arkadaşlar. Aldık bu kaleyi ve sonrasında şah çarpı B7 mat yok. Hiçbir yerden at kontrol ediyor bu karelere. Biz mat edeceğiz rakibi. Vezir D3'ler geliyor. Bir saniyesi kaldı ve evet burada rakibin süresi bitti. Süresinin bitmesine izin verdi. Çünkü oyun kayıp oldu arkadaşlar. Gayet güzel bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum bu arada. Hemen maça bakalım. Şöyle rok yaptığında rakip. Evet hafif H4'ten sonra bize iyi veriyor bu arada. Diyor ki piyonu feda at, at çarpı H4'e G5 sür, at F3'e bir daha sür, at H4'e file 7 oyna, atı alıyorsun diyor. Evet H4 güzel bir temaymış bu arada gerçekten. F6 bu pozisyona baktığımızda D4, at H4'ten sonra beyaz üstünlük veriyor. Vezir D7. Evet buralar birazcık makinemsi yani H4'ten sonra burada iyi pozisyonda kaldık bence arkadaşlar. At G6 rakip patlattı. Uzun roktan sonra burada taş fedasına rağmen beyazlarda üstünlük veriyor. Gerçekten güzel bir tema bu arada. H çarpı G3. Oo, rakip fil B7 kaçırmış. Fil çarpı B7 alamıyoruz. C6 şah var. Uf, çok güzel bir tema. Gerçekten benim de hiç aklıma gelmedi.
F çarpı G3. Yani hep C6'lara odaklandım niyeyse. Gerçi fil çarpı B diye ben şah B8 oynayacaktım. Bilgisayar şimdi F çarpı G3 alıyor. Yani bunu anlamak çok insani değil arkadaşlar, dürüst olmak gerekirse. Sonra fil D5 oynadık. C6'ya vezir D6 oynadık. Bu birazcık fil D5. Evet, at F7 varyantlarını gördüm ama dedim ki taş önde olduğum için sıkıntı yaşamam dedim arkadaşlar. O yüzden çok da şey yapmadım, hani endişelenmedim. C çarpı B7, şah B8, at E4 demiştim. Bu hamlenin kötü olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Vezir D7, kale F8 vur diyor bilgisayar. Kale F8'e at C5 oyna diyor. Sonrasında at A6'lar gelecek diyor. İnanılmaz gerçekten. At A6, şah, şah B7, vezir C7, şah A8. Bu pozisyona fil G5 tek hamle diyor, 0 diyor ama yani bunu bir insanın bulması çok zor arkadaşlar. O yüzden burayı geçiyorum. Fil G5'ten sonra fil E7 doğru hamle, at C5. Burada vurup at C5 oynaması lazımdı bence. Böyle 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 oynaması lazımdı diye düşünüyorum. Bilgisayar ama bunu ikinci hamle diyor. Kale AC1 diyor. Yani zor gerçekten burayı anlaması arkadaşlar. Bu kadar kısa sürede. At C5'ten sonra fil çarpı C5, vezir çarpı C5, fil G2 doğru hamle ve bunun sebebi arkadaşlar şah çarpı G2'den sonra vezir H3 otomatik olarak fil kazanıyor. Maçta gösterdiğim gibi vezir H3, şah B2, vezir H2, şah F3'e bilgisayar kale D7 diyor ama ben vezir H5 şah çekip fili hemen almayı tercih ederim arkadaşlar. Şah E1, vezir G3, şah D1, vezir G5, kale F2, at E7, şah C2, kale H2 indik, aldık piyonu, kale C1'e, kale D7 doğru hamle, kale F1'e, vezir D2 doğru hamle, kale F8'e, at F8 doğru hamle ve şah B7'den sonra gördüğünüz gibi burada 9 hamlede bilgisayar mat veriyor. Çünkü artık her şeyi savunduk. Rakip bizim şahımıza saldıramıyor ve yavaş yavaş piyon alıp belki de vezir değişeceğiz. Sadece vezir de değişebiliriz bu arada. Oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.